Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor Sultanbeyli Belediyespor maçı hazırlıklarına kendi tesislerinde devam ediyor.
Mislikom 3. Lig 4. grupta 29. haftayı bay geçiren 52 Orduspor, 30. haftada İstanbul temsilcisi Sultanbeyli Belediyespor'la karşılaşacak. Hazırlıklarını kendi tesislerinde sürdüren Mor Menekşeler bu maçta galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Teknik direktör Atilla Yücel gözetiminde yapılan antrenman yaklaşık 1,5 saat sürdü. Sakatlıkları bulunan birçok oyuncunun takıma dönmesi de teknik heyetin yüzünü güldürdü. Mor Menekşeler'de kart cezası biten takımın en golcü ismi Şükrü Kaan Kılıçarslan da Sultanbeyli Belediyespor maçında forma verilmesi durumunda oynayabilecek. Mor Beyazlar son iki maçta yakaladığı çıkışı Sultanbeyli Belediyespor maçında da sürdürmeyi planlıyor. 52 Orduspor Sultanbeyli Belediyespor maçı 7 Nisan Çarşamba günü saat 15'te 19 Eylül Stadyumunda oynanacak.
Fatsa Belediyespor, Derince Spor yenilgisinin ardından bir günlük izne çıktı. Sarı lacivertliler hazırlıklara Cuma günü başlayacak.
Mislikom 3. Lig 1. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 25. haftada konuk ettiği Belediye Derince Spor'a 2-0 mağlup oldu. Sarı lacivertliler bu mağlubiyetle playoff potasından uzaklaştı. Ordu ekibinin playoff barajıyla olan puan farkı 11'e çıktı. Fatsa Belediyespor'un 3. Lig 1. grupta küme düşme hattıyla ise 10 puanlık farkı bulunuyor. Sarı lacivertliler çarşamba günü oynadığı Belediye Derince Spor maçının ardından izne çıktı. Fatsa Belediyespor Mislikom 3. Lig 1. grubun 26. haftasında Arnavutköy Belediyespor'a konuk olacak. Arnavutköy Belediyespor, Fatsa Belediyespor maçı 8 Nisan Perşembe günü saat 13.30'da oynanacak. Sarı lacivertliler Arnavutköy Belediyespor maçı hazırlıklarına Cuma günü Fatsa'da yapacağı antrenmanla başlayacak.
Erkekler Voleybol 1. Lig B grubunda Ordu'yu temsil eden Akkuş Belediyespor erteleme maçında Yeni Kızıltepe Spor'a 3-1 mağlup oldu.
Voleybol Erkekler 1. Lig B grubunda mücadele eden Akkuş Belediyespor erteleme maçında Yeni Kızıltepe Spor'a konuk oldu. Daha önce 14 Mart'ta oynanması gereken fakat ev sahibi ekipte Covid-19 vakalarının görünmesi nedeniyle ertelenen Yeni Kızıltepe Spor, Akkuş Belediyespor maçı oynandı. Mardin Kızıltepe Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maçta Akkuş Belediyespor istediği oyunu parkeye yansıtamadı.
Yeşil Beyazlar 1. seti 25-19, 3. seti 25-14, 4. seti 25-21 kaybederken 2. seti 25-22 önde tamamladı. Rakibine 3-1'lik skorla boyun eğen Akkuş Belediyespor playoff yarışında büyük yara aldı. Son haftaya girilirken Yeşil Beyazlar bu mağlubiyetle playoff hattının dışında kaldı. Temsilcimiz 4 Nisan'da Niksar Belediyespor'u, 6 Nisan'da Dinamik Gençliği konuk edecek. Ordu ekibinin bu iki maçta alacağı sonuçlara göre playoff'lara kalıp kalmayacağı belli olacak.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.